Bugün akrep burçları için içsel bir dönüşüm zamanı. Duygularınızın derinliklerine inmek ve neyi gerçekten istediğinizi sorgulamak isteyebilirsiniz. Kendinizi daha huzurlu hissetmek için spiritüel çalışmalar yapmak iyi gelebilir. Meditasyon veya yoga gibi uygulamalar zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olabilir. İş hayatında beklenmedik gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Ortaya çıkabilecek yeni fırsatlar sizi sıradışı bir yola yönlendirebilir. Ancak aceleci kararlar vermekten kaçının, gerçek potansiyelinizi anlamak için zaman tanıyın bu. İlişkilerde ise derin bir bağ arayışında olabilirsiniz ana. Partnerinizle ya da sevdiğiniz kişilerle olan duygusal iletişiminizi güçlendirmek isteyeceksiniz. Sorunlarınız varsa içtenlikle konuşmak için doğru bir zaman. Empati ve anlayış aranızdaki bağı daha da derinleştirebilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Dinlenmeye ve ruhsal olarak yenilenmeye zaman ayırarak üzerinizdeki stresi azaltabilirsiniz. Unutmayın, ruh haliniz sağlığınızı etkileyebilir. Bu yüzden kendinize iyi bakın.